Herkese merhaba arkadaşlar. Yine de ben karşınızdayım. Bella Zonraz. Kanalım Rania Yılmaz. Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlar, bugün sizlere yepyeni bir hileyle karşınızdayım. Ee, bu e, nasıl bir hile diyeceksiniz. Arkadaşlar, bir kişi sizi engelledikte onun profiline girmek olmuyor. Ama biz onun profiline nasıl gireceğiz bakalım. Önce e, o kişiyi kullanıcı adını yazmamız gerekiyor. İşte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on üç level. Ee, işte beni engellemiş. Bu kullanıcıyı engel, e, bu kullanıcı engelledim. E, ben de engelledim bu kullanıcı ama bu, kendisi de beni engellemiş. İsterseniz bakalım. Engeli kaldıralım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kullanıcı seni engelledi. Yani bu, bu kullanıcı beni engelledi ama ben de onu engellemiştim. Ee, bu yüzden ikinci hesabımız olmalı ama öyle bir hesap olmalı ki arkadaşlar, kendi hesabınıza arkadaş olmalı birisi. Benim e, yan hesabım var bildiğiniz gibi Hannah Montana yüz yirmi iki ama o benimle arkadaş olmadığı, yani aktif yollayamıyorum çünkü listem dolu olduğu için. Bu yüzden arkadaşımın hesabını açtım. Buradan gireceğiz. Şimdi bu arkadaşımızın adını tekrar yazıyoruz. İşte geldi arkadaşlar. Şimdi bunun profiline giriyoruz. İşte girdik. Buraya bir şey yazıyoruz. Yazmıyoruz. Bir smiley ekleyelim. Ve böyle. Şimdi kendi hesabımıza dönüyoruz. İşte arkadaşlar, aşağıda gördüğünüz gibi Star Güzeli Star Güzeli'nin ziyaretçi defterine yazdı Trumiko. Tıklıyoruz buna. İşte açıldı. Girmek oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. İstediğiniz bir şey yazabilirsiniz buraya. Yani ama odaya girmek olmuyor maalesef. Bu kullanıcısını engelledi. Üzgünüz, bunu yapamazsınız. Bu kullanıcıyla iletişim engellenmiş. Ama yani yalnız profile girmek oluyor.
İşte filmine falan yorum yazma oluyor. Bloguna falan bakmak oluyor. Atributuna falan. Böyle şeylere bakmak oluyor. Ama galiba mesaj da atmak olmuyor. Evet arkadaşlar. Mesaj atmak olmuyor. Ama yalnız buraya girme oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Ee, eğer videomu beğendiyseniz lütfen yorum yapıp beğenin. Hoşçakalın, görüşmek üzere.